Arkadaş sen bu odayı ne zaman toplayacaksın lan?
Ne olmuş lan odama?
Ben de onu diyorum, ne olmuş? Bu odada ip bağlasan durmaz ya.
E duruyor işte.
Ama bağlamamışsın.
Konumuz o değil.
Ya arkadaş, harbiden sana bu odadan dağınık gelmiyor değil mi şimdi?
Oğlum şu an senin gözünde bakmak isterdim şu odaya.
Arkadaş sen bu odayı ne zaman toplayacaksın lan?
Ne olmuş da odama?
Ben de onu diyorum, ne olmuş? Ya bu odada ip bağlasan durmaz.
Duruyor işte.
Ama bağlamamışsın.
Konumuz o değil.
Aga harbiden sana bu oda dağınık gelmiyor değil mi?
Yeah. Oğlum şu an senin gözünden bakmak isterdim şu odaya.
Hayır, sen göremezsin. Ama konumuz o değil. Senin pis odanla mı uğraşacağım ben ya? Okuyorum ben ya.
Işığı kapıyı kapat.
Çık çık.